Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Utku. Bugün pizzacıda çalış oyunu oynuyoruz. Oyuna başladığımızda bize pet veriyor. Hangisini seçsem hepsi de çok güzel. Köpeği seçeyim ya. Köpek güzeldir. Oyunu bize anlatıyor. Kasiyer olmayayım. Aşçı da olmayayım. Pizza paketleyici de olmayayım. Kurye olayım. En azından pizzaları götürürüm de benim saçım şey kaç, karışmış ya. Pizza yapıyorlar mı acaba? Baksam mı? Hani pizza yapmıyorlar. Neyse birazcık pizza yapalım sonra da götürelim. Çok mantıklı. Tabi burada etmiyor. Allah'ım bir de biz mi yapacağız? Her şeyi biz yapıyoruz ya. Tamam. Götür abi, götür abi, götür abi, götür abi. Ben bu oyunu anlamadım. Neyse. Buradan şey alacağız. Buraya koy. Evet, yaptık. Yaptık mı? Yaptık. Yok, yapamadık. Bunu fırına göndereceğiz. Kapa fırın, kapa. Şimdi inşallah yanmaz. Müşteriler kızmasın. İnşallah doğru yapıyormuşumdur. Pişiyor, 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 pişiyor. Sonra bunu bir de müşteriye götüreceğiz. Çok iş. Oldu mu? Oldu. Ama kapak açılmıyor. Abi inşallah yanmamıştır. Beni, beni pizza diye götürecekler şimdi. He. He gidiyor şimdi. Bu oyunda karakter niye bu kadar yavaş koşuyor? Aa, bizim yaptığımız pizza buraya geldi. Pakete koyacağız. Paket kapanacak. Bunu da şu delikten götüreceğiz. Koş koş koş. Aa, buraya geldi. Ben deli vereyim. Şu kahverengi araba değil de şuna binek ya. Hop bindik. C iki çarptık arabaya ama. Tamam bas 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 bas. Bas bas bas. Akşam akşam yemek mi yenir ya? Saat gece üç olmuş. Şurada. Bu C iki. Tamam geldik. Çıkalım arabadan. Komşu komşu selamünaleyküm. Aç kapıyı, evde hiç kimse yok. Yok bir yemek geldi. Yemek geldi diye seviniyor. Para ver. Para verme diyor. Üzdü. Neyse.
Biz tekrar bir pizza yapalım, sonra da geri getirelim. Ay çarptık. Ay bir daha çarptık. O para verdi. Güzel, alalım alalım alalım. Parayı severim de bizim araba takıldı. Ana çok kötü takıldı. Suya geçti Allah. Ya yürüyeceğiz mi şimdi ya? Arabayı dövdüler. Uf. Koş koş koş. Oyun bize oka, okla bir şeyler gösteriyor. Hip hop. He, burada gülüşler var. Gülüyorum mesela. He tamam. Anladım. Ablacığım o pizzayı bana verir misin? Ben götüreceğim de. Sen buradasın ama niye şey bir şeyler yapmıyorsun? Hı? Tamam ben bunları aldım. Aldım ben bunu. Bu benim elime gelmiyor. Bir şey diyeceğim. Bu benim elime gelmiyor. He. He he. Onu alırsan ya niye alıyorsun ya? Ben yaptım onu ya. Benim aldığım pizzayı alıyor ya. Sevmedim ben bu adamı. Uğraştırıyorlar. Şimdi ekmek. Ekmek lazım, ekmek. Ekmeği yere yapıştırdık, günah. Sucuklu olsun. Mantarlı olsun. Koy. Pişiyor. Pişiyor, pişiyor, pişiyor. Hadi ya, çok geç kaldım. beş saat geçti daha aradın. Eyvallah abi. Ver. Ver ver. Heh. Gönderiyoruz. Aa, peynir koymamışım yanlışlıkla ya. Peynir koyalım şuna. Buna sucuk koyalım. Heh. Hadi görüşürüz. Şu pizzayı alalım ya. Pizza olmuyor ki. Peynir yok diyor. Peynir koyalım. Tamam anladık, peynir yok. Koyduk tamam. Koy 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 koy. Tamam o kadar peynir yeter. Peynir yürü git. Heh. Ben bunu önceden ısıtmıştım da peyniri koymayacaksın oraya. Pizza delirdi, uçuyor. Oraya at.
Ne bu pizza? Heh. Şimdi pişecek biraz. Pişsin götürelim. Pişmesi de çok uzun oluyor. Hadi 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 hadi. Hızlı hızlı. Aldık. Açıl susam açıl. Ver. Koy şunu. Allah'ım inşallah pizzayı çalmazlar. Hızlı git. Hızlı. Geldi mi? Gelmemiş. Niye gelmiyor? Koymadım ben acaba? Pizza gelmedi. Niye? Gitmedi mi? Çünkü pizza uçuyor. Git. Sos yok. Pizza kayboldu ya. Ya ne oluyor? Pizzaya sos koyuyorum, pizza kayboluyor. İçeceği koyalım bari ya. İçecek götürelim. Niye içecek gitmiyor? Ben aş ben benden aşçı olmaz. Üf. Nakit al. Evet. Bari bir şey yapalım. Harika peynir pizzamızı ister misiniz? Hoş geldiniz. Bir siparişinizi alabilir miyim diyeyim. Ne diyecek? Siparişi, sipariş vermeye hazırım. Hadi söyle o zaman. Bekletme beni. İçecek. Tamam bekle, içeceğiniz geliyor beyefendi. İçecek buradaydı. İçecek gel. Ya getireceğim de bu. Arkadaşlar getiremedik. Videomuza videomuza destek olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.